Selam dostlarım. Haziran ayında sürpriz üstüne sürpriz geldi. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı Haziran iki bin yirmi beşte yüzde on bir virgül altı artarak rekor üstüne rekor kırdı. yüz on sekiz bin altı yüz on bir aracın satıldığı Haziran ayında otomobil satışları geçen yıla göre yüzde altı virgül altı ve hafif ticari araç satışları ise tam yüzde otuz beş virgül yedi oranında arttı. Geçtiğimiz ay doksan üç bin altı yüz yetmiş altı adet binek otomobil satılırken yirmi dört bin dokuz yüz otuz beş adet de hafif ticari araç satışı gerçekleşti. Hafif ticari araç satışlarındaki bu artış son on yılın en büyük sıçraması anlamına geliyor. on yıllık Haziran ayı ortalamasına göre toplam araç pazarı yüzde kırk yedi virgül dört oranında artarken binek otomobilde artış yüzde kırk beş virgül üç, hafif ticari araçlarda elli beş virgül sekiz oldu. Asıl sürpriz en çok satanlar listesinin ilk on sırasında. Tesla Model Y Haziran iki bin yirmi beşte yedi bin iki yüz otuz beş adetlik satışla açık ara listenin zirvesinde. Sabahlara kadar uyumayıp envanter başı bekleyen binlerce Tesla taliplisine rağmen Model Y sadece elektrikli otomobillerin değil, Türkiye'de satılan bütün modellerin en çok satanı oldu. Yine Volkswagen T-Roc şaşırtıcı şekilde beş bin otuz yedi adetlik satışla ikinci sırada. üç bin dokuz yüz yirmi sekiz adetle Renault Clio üçüncü sırada yer bulurken dokuz sene üst üste tartışmasız en çok satan Fiat Egea Sedan dördüncülüğe gerilemiş durumda. Bir başka sürpriz diyeceğim ama aslında özel teşvik avantajı sayesinde pek de sürpriz olmayan B Y D Seal U D M I üç bin dört yüz doksan altı adetlik satışla beşinci sırada. Burada bir açıklama yapmam gerekiyor. Otomobil basınından pek çok arkadaşımız B Y D Seal U'yu listenin üçüncü sırasına koymuşlar. Neden? Çünkü O D M'de model dökümündeki adetler bu modeli üçüncü sırada gösteriyor. Ama sevgili arkadaşlarımız muhtemelen tecrübesizlikten asıl bakmaları gereken model ve motor tipine göre satışlar listesine bakmamışlar. Kaynak diye aldıkları model dökümü kabaca model isimlerini ve satış adetlerini veriyor. Oysa birçok modelin içten yanmalı ve elektrikli alt kırımları var. Eğer model dökümünü kaynak alırsanız elektrikli modellerine farklı, içten yanmalı modellerine farklı isim veren markalara haksızlık edersiniz. Bu liste doğru sıralamayı yapabileceğiniz bir kaynak değil. Mesela B Y D Seal U E V ile Seal U D M I aynı isim altında tek bir model olarak toplam satışı verilmiş ama Renault Megane Sedan'la Megane E-Tech ayrı ayrı veriliyor. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Biz listeyi yaparken elektrikli ve içten yanmalı motora sahip modelleri ayırdık. Yani doğrusunu yaptık. Listeye tekrar dönecek olursak altıncı sırada Renault Megane Sedan, yedide Togg T on X, sekizde Fiat Egea Cross yer alıyor. dokuzuncu ve onuncu sırada ise Toyota'nın Türkiye'de üretilen iki modeli Corolla ve C H R bulunuyor.
Bir de ilk ona giremeyenlere bakmak lazım. Türkiye'de üç farklı model üreten Hyundai yok mesela. Hatta Hyundai marka sıralamasında da ilk ona giremedi, on birinci oldu. Şimdi isterseniz bir de marka sıralamasına bakalım. Volkswagen altı yıl aradan sonra tekrar liderliğe oynuyor. Bunda da hem araçlarda yaptığı kampanya hem de bayide yapılan ekstra indirimler büyük rol oynuyor. Fiat Egea satışlarındaki yüksek düşüşe rağmen ticari araçlarının da desteğiyle zirveden çok uzaklaşmadı. Renault ise Clio ve Megane Sedan sayesinde ilk üçte tutunuyor. Ford'un hafif ticari araç satışlarındaki başarısı markaya dördüncülük getirdi. Yeni piyasaya sunduğu üç elektrikli otomobil bakalım daha yükseklere çıkmasına yardımcı olacak mı? Peugeot her ne kadar en çok satan on model listesine bir aracını sokamasa da marka bazında ilk beşe girmeyi başardı. altıncı sıradaki Tesla'nın tek bir modeli bulunduğunu, bu listede B Y D ile birlikte hafif ticari aracı bulunmayan iki markadan biri olduğunu unutmayalım. Yani sadece otomobil satışlarını esas alsak Tesla üçüncü sırada. Toyota'nın yedinci, B Y D'nin sekizinci ve Stellantis markaları Citroen ve Opel'in dokuzuncu ve onuncu sırada olduğunu da belirtelim. Bu arada geçtiğimiz günlerde Tofaş'ın tüm Stellantis markalarının tek distribütörü olduğunu ve bunun muhtemel sonuçlarını anlattığım bir video paylaşmıştım. Onu da üst köşedeki i harfinden tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet, Tofaş dört modeliyle ilk ona giren distribütör olarak da dikkat çekiyor. Evet, her iki sıralamaya giremeyerek tersinden sürpriz yapan bir başka marka da Chery. Geçtiğimiz yıl listeleri alt üst eden Chery ne model ne de marka sıralamasında yer alabildi. Honda, Skoda, Nissan gibi markaların da listelerde yer bulamaması dikkat çekiyor. Premium markalardan hiçbirinin yer almaması da bir başka şaşırtıcı durum. Peki bunlar Haziran ayının ayrıntıları. Bir de altı aylık pazar analizine bakalım. altı ayda altı yüz yedi bin dokuz yüz yetmiş yedi adet araç satıldı. Bunlardan dört yüz seksen sekiz bin üçü binek, yüz on dokuz bin dokuz yüz yetmiş dördü hafif ticari. Yani sayılara baktığımızda benim yılın başında öngördüğüm gibi toplam satışlar iki bin yirmi beşte bir milyon iki yüz bini aşacak. Hatta bir milyon üç yüz bine ulaşacak gibi görünüyor. Peki en çok hangi segment otomobiller satıyor? Tabii ki her zaman olduğu gibi C segmentin payı çok yüksek, yüzde elli beş virgül bir. Arkasında B segmenti geliyor, onun da payı yüzde yirmi beş virgül altı. Kasa tipine gelince S U V otomobiller aldı başını gidiyor. Türkiye'de satılan her yüz araçtan altmış üçü S U V kasa tipi araçlar. Bir zamanlar sedan cenneti dediğimiz ülkemizde sedanların payı yüzde yirmi bir virgül sekize düşmüş durumda. Hatchback kasa tipi araçların payı ise sadece yüzde on dört virgül beş.
Gelelim motor tipine göre satış paylarına. Benzinli otomobillerin payı yüzde kırk yedi, hibrit araçlarsa yüzde yirmi yedilik paya sahip. Türkiye'de elektrikli araçların payı Avrupa Birliği ortalamasından ve Tesla'nın memleketi A B D'den daha yüksek seviyeye yüzde on yedi virgül altıya yükseldi. Dizellerin payı ise yüzde yedi virgül sekize kadar düştü. Ve satılan her yüz araçtan doksan beşi otomatik şanzımanlı. Yani dizeller gibi manuel şanzımanlarda çok yakında tarih olacak gibi görünüyor. Peki elektrikli otomobillerde ilk on nasıl sıralanıyor? Tesla Model Y yedi bin iki yüz otuz beş adetle tabii ki ilk sırada. Onu üç bin doksan sekiz adetle Togg T on X takip ediyor. Citroen E C üç Aircross dokuz yüz otuz altı adetle üçüncü, B Y D Seal E V sekiz yüz doksan yedi adetle dördüncü ve B Y D Seal U E V ise sekiz yüz seksen altı adetlik satışla beşinci sırada yer alıyor. B Y D'nin bir diğer modeli Atto üç altıncı, Kia E V üç yedinci, Mini Countryman ise sekizinci sırada. dokuzuncu sırada K G M Torres E V X ve onuncu sırada da Opel Frontera Elektrik kendine yer buluyor. Evet dostlar, özelde Haziran ayını genelde geride bıraktığımız altı ayı böylece değerlendirmiş olduk. Kafanıza takılan soru varsa yorum olarak lütfen yazın. Tabii videoyu beğenip paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın.